Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us bölüm 2'yi getirdim. Arkadaşlar eğer bu oyundan beni atarsa bana çabuk çıkarız. Ondan sonra kısa olur, kusura bakmayın onlar için. Çok fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Video geçmeden önce de kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bakın arkadaşlar girdik. Abi neden ben imposter almıyorum? Çok ciddi. Her neyse. Görevimize devam edelim. Çok konuştum. Abi kandırmaymış. Bakalım ne konuşacaklar arkadaşlar. Bakalım mı yoksa durdurayım mı videoyu? Bak yorumlara cidden bakacağım. Hadi yorum yazın. Bakacağım. Bir demiş ki durdur. Bir de demiş ki durdurma. Bence durdurayım. Arkadaşlar sarı atıldı. Hayırlı olsun. Ama kimdi ki? Abi en sevmediğim cins görev. En sevmediğim cins görev kart görevi ya. Ne oldu? Abi sen nasıl kazanabilirsin ya? Öne geçelim biz bunu. Arkadaşlar bu sefer farklı bir şeye girdik. Hadi bakalım 10 oyunculuk başlayalım. Başladı. Aramızda iki impostor var.
Şöyle bakalım. He, tamam. O iki tarafına gideceğiz. Çöpleri boşaltacağız. Sen neden duruyorsun lan burada? Manyak böyle. Böyle gidelim. Abi arkadaşlar bunların sorunu ne? <coughs> Siz de görün arkadaşlar. Arkadaşlar ben kime oy vereyim? Ben mordan şüphelendim. Ona vereyim mi? Atılacak kişi bilinmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gene biri öldü. Sinir oluyorum ya. Bu sefer kimi işaretleyeyim? Yine moru işaretleyeceğim ben. Şüpheli. Arkadaşlar sadece ona oy verecekler ve açacaklar. Bu kadar basit yani.
Aa, impostor buymuş. Yok be. Bu muydu? Öldük. Öldük ya, yemin ederim öldük ya. Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup like atarsanız çok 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 sevinirim. Görüşürüz.